Merhaba arkadaşlar. Cuma günkü sorularımızı çözmeye başlayalım. Jason diyor ki, "What is your prediction?" Prediction nedir? Yani kehanet, tahmin. Kariyerin hakkında. O ne diyorsa kulağa ilginç geliyor ama eminim diyor. I am sure. Onda ne seçtiyse çok başarılı olacaksın. I think I will choose physics. Fizik seçeceğim bence diyor. I will have an excellent future. Harika bir geleceğim olacak. Harika bir geleceğim olacak deyince onda başarılı olacaksın demez. Evlenmeyeceğim diyor, zaten içinde başarılı olacak bir şey yok. Çok para kazanacağım. Başarılı olunacak bir şey iş tarif etmemiş. Cevap C, B pardon. Ne olacak? I think I will choose physics. Fizik seçeceğim, fizik alanı. I want to become a scientist and invent some devices for people. Şimdi bilim insanı olup insanlar için bir şeyler icat etmek istiyorum dediğine göre işte ne yapmak istiyorsun, İleride ne olacaksın gibi sorular sorulması lazım. Adana olacak arkadaşlar. Expect, beklemek, gelecekten ne bekliyorsun? I always dream of becoming a well-known bass guitarist. Her zaman tanınmış bir bas gitarist olmayı hayal etmişimdir diyor. Sonra da diyor ki doğru, buna çok ilgiliyim. Şimdi Bursa'da demiş ki you want a career in music. Müzikte bir kariyer istiyorsun. Bu ikisi olmaz zaten, olumsuz. Hadi gitarlar hakkında bir şeyler öğrenelim deyince bu doğru demez. O yüzden Bursa olacak. Arkadaş demiş ki sen müzikle ilgili bir kariyer istiyorsun da bu doğru, buna çok ilgiliyim demiş. Hayvanlarla vakit geçirmeyi seviyor musun diyor dörtte. Kesinlikle diyor. Bir şey söylemiş. So, o zaman diyor arkadaşı, you will look after them. Onlara bakacaksın. Elbette onlara daha iyi bir hayat sağlayacağım. O zaman sirkler ve hayvanat bahçeleri direkt iptal oldu. Can't stand, dayanamıyorum görmeye diyor. Bu zaten olmaz. İnsanlarla iyi geçinemem alakasız. Hayvan koruyucu olmak istiyorum diyor. Geçelim 5. sorumuza. Neden dünyayı gezmek istiyorsun? Çünkü I enjoy meeting new people. I always have dreams about it. Her zaman onunla ilgili hayallerim var. Ya da yeni insanlar tanımayı seviyorum. Dünyanın her tarafını gezince yeni insanlar tanıyacak tabii ki. Bu yüzden cevap Ceyhan. Hayalindeki iş ne? Evcil hayvanları seviyorum, üç de yavru kedim var dediğine göre arkadaşlar vet, veteriner olmak istiyorum diyor. Cevap Denizli.
Sally muhtemelen dünyayı gezecek. Hangi resim bunu gösteriyor diyor. Bakın, dünyayı gezen bir uçak. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. 20'lerimde üniversiteye gideceğim. Doğru. Üniversiteden sonra evleneceğim. Doğru. 40'larımda kendi işimi kuracağım. Doğru. Kendi işimi kurmadan önce evim olacak. Hayır, sonrasında evi olacakmış. Önce işini kuracak. O yüzden Denizli arkadaşlar. Arka sayfamıza geçelim, devam edelim. Kim diyor gelecekteki evi hakkında konuşuyor. Bu para diyor. Bu meslek diyor. Bu üç çocuk diyor. Kırsalda yaşayacağım diyen Sui. Şimdi text ne hakkında? Uçan arabalar var. 2050'de gerçek olacak gibi görünüyor diyor. O zaman işte şimdiki trafik karışıklığı olmayacakmış. Daha hızlı ve kolay olacakmış hayatımız. Mühendisler de bunun üstünde çalışıyormuş. Hatta 2020'lerde diyor gösterebilecekler diyor. Şimdi meslek değil, eğitim değil, sağlık değil, transportation, taşımacılık, ulaşım. Which sentence tells a prediction? Hangisi bir kehanet, geleceğe dair bir fikir anlatır? Şimdi itfaiyeci olmak istiyorum. Bu diyor tehlikeli bir iş. Çalışırken önlem almalısın. Haklısın fakat ihtiyaç sahibi insanlara yardım edeceğim. Bu beni mutlu eder. İşin içinde kehanet, geleceğe dair olması için will olması lazım. İnsanlara yardım edeceğim diyor. Şimdi gelecekte ne olacakmış? Bugün öğrenciler erken kalkıyor, giyiniyor, kahvaltı yapıp okula gidiyor. Sıralar, masalar, öğretmenler var. Fakat gelecekte nasıl olacak diyor. Okulda hiç öğretmen görebilecek miyiz? İnternet ve bilgisayarlar daha popüler olacak diyor. <clears throat> Ve öğrenciler diyor, öğretmenler olarak robotlar görecekler sınıflarda diyor. Gelecekte instead of yerine demektir. Robotlar öğretmenlerin yerini alacak. Öğretmenler yerine robotlar olacakmış. There won't be any feelings between students and kimin arasında, öğrencilerle kimin arasında hiçbir his olmaz? Robotların tabii ki, öğretmenlerimiz gibi olmaz onlar. Çünkü robot bir şey hissedemez. Şimdi arkadaşlar 41. sayfaya geçtim. I think, bence diyor uçan arabalar diyor. Şimdi geleceğin en büyük ilerlemesi sence ne olacak diyor hayatımızda. Bence uçan arabalar diyor. Çünkü en büyük problemimiz trafik. Robot hizmetçilerimiz olacak mı sence gelecekte diyor. Muhtemelen diyor, hayatlarımız daha iyi olacak. Ne demek istiyorsun? What do you mean? Onlar her şeyi bizim yerimize yapacaklar. Bursa. Instead of yerine.
Hayvanlar hakkında bir belgesel var. Bilim insanları onlar hakkında endişeli. Türleri yok olma tehlikesi altında. Hayvan türlerinin geleceği hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bence çoğu yok olacak diyor. İklim değişikliği yüzünden hiç kış olmayacak. Ve şimdikinden daha uzun olmaz. Daha fazla da olmaz. Bu da değil. This will destroy the bu durum ekosistemi bozacak. Yani hayvan, bitki, canlı çeşitliliğini. Sally Black ne yapıyor? Ne iş yapıyor? Dream Interpreter. Yani hayalini söylüyorsun ve rüyanı söylüyorsun pardon. O da sana onu açıklıyor. Biz buna ne deriz? Rüya yorumcusu. Yes, o nedir? Evet, o nedir diyor. Şimdi. Can I have a word with you? Will you tell me about my future? Will we be good friends? Do you have a lucky number? Şanslı bir numaran var mı diyor. Evet, nedir diyor o da. Şimdi yani elindekini soruyor. <clears throat> İyi bir kariyer, mutlu bir aile, para. Şimdi. Build a life, what's the meaning of? Başarının sizin için anlamı, meaning, anlamı nedir? İyi bir kariyer, mutlu aile, para. Herkes için başarının anlamı değişiyormuş. Şimdi arkadaşlar kariyerinde çok başarılı olacaksın diyor kahve falına bakan hanım. Evet dediğine göre bir şey sorulmuş. Çok ünlü bir şirkette çalışacak, çok para kazanacaksın. Do you think so? Öyle mi diyorsun? Öyle mi düşünüyorsun? Evet diyor o da ve devamını getiriyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Savaşlar olacak. Tik var. Maalesef doğru. Robotlar yüzünden insanlara hiç iş kalmayacak. Öyle görünüyor. Underwater cities, su altı şehirleri olacak. İnsanlar gelecekte uzaya gidecek. Doğru ama su altında tik var. Çarpı var. O yüzden C olamaz. Hangisi false'tur, yanlıştır? Aile, işte Jack'in geleceği, ailesi, eşi ve iki çocuğu var. Sydney'de yaşıyor, mühendis. Bunlar hobileri tırmanış ve bisiklet sürmek. İki de kanaryası varmış. İki kuş var mı? Doğru. Evli ve evlenecek ve iki çocuğu mu olacak? O da doğru. Boş zamanlarında hiking ve cycling'e mi gidecek? Tırmanış ve bisikletçilik, o da doğru. Sydney'den taşınacak gelecekte diyor. Hayır, Sydney'de yaşayacak aksine. Ve son sorumuz.
Hangisi bu ifadeyle eşleşir diyor. Gelecekte uzaya seyahat edebileceğiz. Görünen o ki bununla gidiyor. Son sorumuz değilmiş, 11 varmış. Arkadaşlarınlasın ve geleceğin hakkında konuşuyorsun. Kehanetlerinden, gelecek hakkındaki düşüncelerinden bahsediyorsun. Neyle ilgili? İletişimle ilgili. Ne söylersin? Robotlar öğretmen olacak mı? Beyinlerimizde çip ne zaman olacak? Birbirimizle konuşmak için ne tür aletler kullanacağız? Konuşmak ve hap şeklinde yiyecekleri kim tercih eder? Konuşmak olduğu için iletişimle ilgili olan Ceyhan'dır.